Bu güvenlik görevlisi devriye geziyordu ve birden birebir adamın mahrem bölgesine siyah bant yapıştırıldığını fark etti. Bandı çıkarmaya çalıştı ama bant yerinden kıpırdamıyordu. 50 kilo kuvvet uyguladı ama yanlışlıkla adamın küçük Johnson'ını kopardı. Panikle onu geri yerine takmaya çalıştı ama bir türlü yapışmıyordu. Tam o sırada elektrikler kesildi. El fenerini açtığında herkesin mahrem bölgelerine siyah bant yapıştırıldığını fark etti. Sonra sinsi bir siyah figür gördü. Yaklaşınca çenesi şüpheli görünen bir rahibenin insanların mahrem yerlerini kapatarak Tanrı'nın işini yaptığını anladı. Rahibenin peşine düştü ama rahibe sadece 1.27 santimetre boyundaydı. Ta ki Giga Chad kralına ulaşana kadar. Güvenlik görevlisi işini kaybetmemek için rahibeyi durdurmaya karar verdi. Harika bir fikir buldu ve geriye doğru çekildi. Sonra tüm spot ışıklar onun üzerine çevrilmişken soyunmaya başladı ve bir günaha girmeden önce heykelin yönünü çevirdi. Rahibe hemen bu durumu fark etti ve ona karşı İsa saldırısını kullandı. Tam o sırada bir polis kapıyı açtı ve adamı Johnson'ını teşhir etmek suçundan tutukladı.